Gelseydi iyi olurdu.
Efendim abi.
Donuk aldım da donu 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 çekiyorum. Ne yapıyor? Var da ne yapayım? Sami gelmiş yani. Cafer abi gelsin diyorum ki Allah rızası için Sami'yle buluşamam diyorum geriye dönecek. Nasipse.
Herkese günaydınlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün cuma. Hayırlı cumalarımız olmuştur inşallah. Geçmiş cumanız mübarek olsun diyorum. Ben güne BİM'de başladım. Yani güne BİM'de başladım sayılmaz aslında. Sabah uyanınca bir sürü çamaşır işi falan hallettim. Videomuza şeyde başladım. BİM'de başladım. Biraz da çekim yaptım orada. Çok da fazla bir şey kalmamıştı yani. Nasıl diyeyim? Yani bu hafta gelen ürünler bayağı bir bitmişti. Çok bir şey kalmamıştı. Şu lor peynirinden aldım. İndirimdeydi. İşte salam aldım. Krema, tavuk, kıyma. Bunlar evin ihtiyaçları yani. Bir de şu ışıklı evlerden çok istiyordum. Bunlar dekoratif olarak çok güzel duruyor. Şöyle üçlü olanından. Bakar mısınız? Çok güzel. Yanmadı. Neyse bakarız ona. Niye yanmıyorlar acaba? Bir pil mi konu? He, şunu çıkarmak gerekiyormuş. Şunları çıkarmak gerekiyormuş. Ay çok güzel. Bunlar böyle dekoratif olarak çok güzel duruyor. Şöyle. Keşke önde çam ağacı değil de şu evler görünseydi daha güzel olurdu ama olsun. Çok güzel değil mi? Böyle TV ünitesini orada kullanmayı düşünüyorum. Şöyle de kullanabiliriz. Böyle daha güzel duruyor gerçi. Evet. Kapatayım şimdi. Aynen dediğim gibi videomuza BİM'de başladık. Küçük mini bir alışveriş yaptık. Bunu zaten çok geçen senelerde de almak istiyordum. Hep kalmıyordu. Bir de şu bardaktan niye aldım? Bunu da geçen görümcem almıştı. Ben de biliyorsunuz diğer modelini almıştım. Kayınvalidem çok beğenmişti. Bana da alsaydınız keşke demişti. O zaman kalmamıştı. Şimdi bunu da onun için aldım. Dışarı çıkarken veririm onu şimdi.
Bir de şu kapı önü paspası. Şöyle. Kapı önüne koyulan var ya, o kötü olmuştu benim, onu attım. Bu da uygundu fiyatı, 130 lira falandı. Onu aldım. Öyle yani şimdi oğlum okula gitmedi bugün, biraz rahatsızdı ama sınavı var, sınava gidecek. O yüzden hızlı bir şekilde kahvaltımızı hazırlayacağız. Onu götüreceğim. Sonrasında da bakalım gün içinde neler yapacağız. Evet arkadaşlarım, nasıl buldunuz örtümü? Bunlar burada durmayacak tabii de. Şimdi öylesine fotoğraf çekmek için koydum. Instagram için de bir Reels çekiyordum da o yüzden koydum öyle onları. Kahvemi de yaptım. Bugün erken yaptım. Çok fazla iş yapmadım zaten. Markete gittim geldim. Evi öyle üstten bir süpürdüm. Malum hafta sonu yine dağılacak zaten. Yemekte düşünüyorum. Lahanam var, kötü olmak üzere ama yani hiç onunla uğraşacak gücüm yok bugün. Bilmiyorum, belki haşlar kaldırırım dolaba hani bozulmasın diye. Öyle bugün yine eşim yemekte olmayacağı için şey yapacağım. Çocuklar makarna istediler. Böyle mantarlı, tavuklu, kremalı. Öyle bir makarna yapacağım çocuklara. Akşam üzeri yaparım onu. Yemek telaşı bitmiş olur. Öyle dediğim gibi kahvaltımızı yaptık çocuklarla. Evi toparladım, çamaşır astım. Mutfağı toparladım, evi de süpürdüm dediğim gibi. Şöyle kendime güzel bir kahve yaptım. Çekimlerimi yaptım. Öyle güzel bir kahve sohbeti yapmış olduk sizinle bu arada. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yine döktüm tabii kahvemi gördüğünüz gibi. Sizinle güzel bir kahve sohbeti yapmış olduk böyle. Nasılsınız diye de sormuş olayım. Umarım çok iyisinizdir. Çok güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Ben yine iki günü tek video olarak paylaşırım. Çünkü karşıya gitme ihtimalimiz var yine. Zaten hafta sonları öyle yapıyorum. Hafta içi böyle günlük böyle küçük küçük kesitler çekiyorum. Vlog olarak yayınlıyorum. Hafta sonu da böyle iki günlük kısa kısa çektiğim videoları pazartesi günü yayınlıyorum. Öyle dediğim gibi kanalıma yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli.
Abone olmak zaten ücretsiz. Abone ol tuşuna basabilirsiniz. İzlenmeler yüksek ama abonelikler düşük. Herkesin kanalında olduğu gibi. Ben elimden geldiğince herkesin kanalına böyle işte emek verenlerin kanalına abone olmaya çalışıyorum. Sizler de abonelikleriniz olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü biraz emek var tabii bu işte. Hiç kolay değilmiş. Ben şurada 2 aydır yapıyorum yani. Ama iyi ki de yapıyorum, biliyor musunuz? Düşünüyorum da dün yine düşündüm. Ben diyorum eğer yapmasaydım, çalışıyordum zaten, işi bıraktım. Böyle psikolojik olarak da hani her zaman rahatsızlıklarım vardı benim. Panik atağım vardı. Psikolojik demeyeyim de hani panik atağım vardı. Eğer video çekmeseydim gerçekten çok bunalıma girerdim evde. İşte ya hep birilerine gitmek isterdim, bir yerlere gitmek isterdim. Veya hep yatardım, hiçbir şey yapmazdım evde muhtemelen. Yani çünkü o panik atak geldiği atak dönemlerinde yani evde hiçbir iş yapamıyorsunuz. Yani bu hastalığı yaşayanlar bilirler. Öyle dediğim gibi ama benim için çok güzel bir meşgale oldu. Yani işte video çekeceğim diye hemen kalkıyorum, işimi gücümü yapıyorum, yemeğimi yapıyorum, işte örgümü örüyorum. Yani erken kalkıyorum. İnanılmaz yani güzel oldu benim için burası. Evet biraz yorucu olabiliyor bazen ama hani yorucu olduğu zaman da çekmiyorum. Hani bir mecburiyetim yok sonuçta. Ama işte dediğim gibi hani böyle bir kitle oluşunca bekliyorlar video. Onun için hani aksatmamaya çalışıyorum ama dediğim gibi çok severek yapıyorum. Hani sevmeseniz yapılacak bir iş değil gerçekten. O yüzden emeklerimizin hani karşılığını işte beğeni ve abone olarak siz de izlediğiniz videolara beğeni atarak, abone olarak destek olmuş olursunuz. Böyle yani güzel bir sohbet etmiş olduk sizinle. Sizler de kahvelerinizi, çaylarınızı yapın. Afiyet olsun. Cevahir ablama buradan selamlar olsun. Kahvaltı yapıyorken izliyordur muhtemelen. Afiyet şifa olsun diyorum. Bakalım şimdi ben bir arkadaşıma uğrayacağım bir 5 dakika. Oradan oğlum oraya gelecek. Onu alıp eve gelirim. Sonrasında da yine tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşıma geldim şimdi. İplerini döktük ortaya. Böyle hem bakıyoruz hem de neyle ne örebilir diye biraz fikir veriyorum ona. Uzman değilim örgü konusunda <laughs> ama biraz bilgim var yani. Ona biraz fikir veriyorum şimdi. Şunu bana verdi. Battaniyemi biraz daha öreyim diye. Onu da almıştım çünkü. Şimdi bunlarla ne örebilir diye bakıyoruz.
Şundan bir tane daha varsa dediğim gibi bundan o atkıyı örebilirsin. Hatta biraz başlamışsın bile ondan. <laughs> Şu da çok güzelmiş. Kartopun ama bebeğini bu. Bakalım biz böyle biraz bunlarla oyalanıyoruz. Bakın bakın neler çıkıyor. Resmen hazine çıktı çantalardan. <laughs> Şu ipler de çok güzel, koton ipler. Şunu da almış böyle bluz örelim diye. Şöyle ince bir ip. Ben de dedim başlayalım sana. Yaza bundan güzel bir bluz örsün. Bakalım. Şimdi güzel bir şapka başlayacağız. Efendim? Bir saniye. Niye çıkardın, üstündeki kalsın?
Kirlendi.
Çok mu kirlendi?
Ana salça. Durdurayım mı?
Hı hı. Arkadaşlarım bu videomda size şu çok severek kullandığım şu üçgen şalın anlatımını yapacağım. Bunun ipini BİM'den almıştım. Böyle desenli bir ipti bu. Hani böyle BİM'den A101'den desenli ipler alıyorsunuz ya. Onları ne yapabiliriz diye bazen ben de düşünüyorum. Acaba bundan ne yapabilirim diye. Size böyle fikir olsun diye küçük güzel bir şalı hemen kısa bir anlatacağım yani. Hiç kesmeden, zaten o kadar kolay ve zevkli ki örmesi. Şöyle istediğiniz tabii ipi kullanabilirsiniz. Tabii benim böyle koton bir ipim vardı evde. Onunla şöyle başlayayım dedim. Sihirli halkamı yapıyorum. Şu uçtan başlıyoruz bu örnekte. Şuradan. Sihirli halkamı yaptım. 2 tane zincirimi çektim. İkili trabzan yaptım. Bir tane daha ikili trabzan yaptım. Sihirli zincirimle beraber 3 trabzan olmuş oldu. 2 zincir çekiyorum. Sihirli halkanın içerisine 3 trabzan daha yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum.
Yani bir tane daha şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3 tane aralarda zincir çekerek yaptığımız trabzanlarımız var. Sonra sihirli halkamı kilitliyorum. Sonra 3 tane zincir çekiyorum kenarda. Şu ipimi de saklamak adına şöyle alıyorum. Şu arkadan geçirip şöyle ipimi saklıyorum burada. Su taşı da dediğimiz şu modeli yapıyoruz. 3 tane trabzan yapıyorum. 2 adet zincir çekip aynı yere 3 trabzanımı daha yapıyorum. Burada 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Şurada bir boşluk daha oluştu ya. 2 adet boşluğumuz vardı biliyorsunuz ki 3 tane üçlü trabzan yaptığımız için. O kenardaki boşluğa da üçlü trabzan yapıyorum. Yine 2 tane zincirimi çekiyorum. Aynı yere bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Şöyle bir şey oluştu. Sonra 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Döndürüyoruz örgümüzü. Hemen önümüzdeki gelen boşluğa 2 tane, 3 tane, 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzanımı yaptım. Hemen yanına 2 zincir çektim. Hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Az önce yaptığım 4 zincir vardı. Hemen ortasından böyle geçiriyorum ipimi. 5 tane zincir çekiyorum yine. 3, 4, 5. Bu karşıdaki yaptığım örneğe geçiyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Yani 3 adet trabzan yapıyorum. 3 adet ikili trabzan. Bu kenarlarda 3 tane zincir çekip döndürüyorum örgümü. Hemen şu yanda gelen, ortada gelen boşluğa tığıma ipimi dolayıp hemen oradan direkt başlıyorum. Yine 3 tane ikili trabzanımı yapıp 2 zincir çekiyorum. 2 zincir çekip 3 tane yine yaptım. Şimdi bu aralarda 5 zincir. Her gelen gözün ortasından şöyle tığımı geçirip sık iğne ile bağlıyorum. 2, 3, 4, 5 tane. Yine önümdeki gelen boşluğa 2, 3, 4, 5. Hemen yine buraya geçip üçlü trabzanımı yapıyorum gördüğünüz gibi. 2 tane zincirimi çektim. Aynı yere battım yine. Şu kenarlar hep aynı, ortalar hep aynı. Çok güzel bir model. 3 zincir çekip dönüyorum.
Burası hep aynı gidiyor. Ortada 2 tane zincir. Hemen yanına bir üçlü, 3 trabzan daha ikili. Sonra ortalarda 5'er tane zincirimiz var. 2, 3, 4, 5. Hemen şöyle örümcek de diyebiliriz bunlara. Şuradan hemen geçiriyoruz. Sık iğne ile sabitliyoruz. 5 tane zincirimi çektim. Hemen ortasından geçirdim. Yine 5 tane zincirimi çektim. Böyle ortasından geçirdim. Yine 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Hemen buraya aynı örneği yapıyorum yine. 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere yine trabzanımı yapıyorum. 3 tane zincir çekip örgümü döndürüp aynı örneğe devam ediyorum. Hep bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın örnek kuruldu bile. Böyle burası böyle bu şekilde. Ortalarda hep aynı şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi. Böyle. Şimdi ben bunun ölçüsünü göstereyim size. Benim 3 tane ip almıştım. 3 tanesini de örmüştüm. Şöyle buradan başladık ya, şu uçtan. Böyle öre öre ördükçe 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 büyüyor zaten, bu genişliyor V şeklinde. En uç kısmı, yani en son sıra. Bakın aynı örnek yine. Şu uçta yine yapmışım. Buralarda beşer zincirle gitmişim. Kaç santim diye ölçeceğim size. Şöyle tam şu ucundan tuttum. Çok zevkli, televizyon izlerken bile örebileceğiniz bir model. Yani hiç örnek olmadığı için bakmadan da örebileceğiniz bir örnek. 1,5 metre. Şöyle döndürdüğüm zaman 20. 1 metre 70 santim. Çok ideal bir boy bu. Bakın 1 metre 70 santim boyunda. En son sırada 1 metre 70 santim olduğu zaman çok ideal bir şal boyu oluyor. Şu uçlara da püskül yaptım. İsterseniz bir dahaki videoda bunun yapımını da gösterebilirim. Dediğim gibi çok kolay, zevkle örebileceğiniz bir şal. Örmenizi tavsiye ederim. Elinizde ipleriniz varsa tam değerlendirmelik bir şal yani. Arkadaşlarım, makarnamızı da yaptık. Biri salçalı istedi, biri tavuklu istedi. Böyle kremalı falan. Onu da şimdi bununla buluşturayım. Kaşığım da gitti. Acıktılar. Biraz hızlı telaş yaptım. Birazdan da bir mercimek çorbası yapacağım. Şimdi bu makarnayı yesinler önce bir. Biraz ters oldu. Önce çorbayı yapmam gerekiyordu ama dediğim gibi arkadaşımdan geç geldik. Şimdi ben buna biraz da kaşar rendelerim.
Öyle. Dediğim gibi eşim de geç geleceği için çocukların istedikleri gibi makarna menüsü yaptık yine. Bayağıdır da yapmamıştım gerçi bunu. Detaylı tarifi de var geçmiş videolarımda. Öyle. Arka tarafta karıştı. Şimdi yağımı falan doldurayım. Evet arkadaşlarım, yine çok heyecanlı bir bölüm seyrediyoruz. Sonları yaklaştı hatta. Bir demlikte çay bitirdik neredeyse. Arkadaşımdan şu ipi almıştım biliyorsunuz. Böyle otururken şu püsküllerini de hazırladım. Bu battaniye böyle yarım duruyordu. Ondan bir tane daha ip alınca dedim 2 tane, 3, 4 tane püskül yapacağım. Diğer renklerden de yapacağım. Birer tane. Böyle otururken bundan ördüm bugün. Bu videom da buraya kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.